Merhaba arkadaşlar.
Basıyorum.
Bugün sizlerle birlikte bir tane canlı yayına katıldım.
Basıyorum ve Emba'yı çıkartıyorum arkadaşlar. Basıyorum.
İzledim izledim. Adam iki saattir basıyorum dedi.
Emba'yı çıkartıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra bir çıldıracağım ki arkadaşlar.
Hmm, saat yirmi bir ellide başladı.
Bir çıldıracağım ki. Videoyu alın arkadaşlar. Videoyu alın.
Basıyorum basıyorum demeye.
Bastıktan sonra Emba çıktıktan sonra bir çıldıracağım ki videoyu alın arkadaşlar.
Saat yirmi üç kırk sekiz oldu. Resmen gece oldu.
O anı videoyu alın. Kesinlikle o anı videoyu alın.
Adam hala diyor ki basıyorum basıyorum.
Haydi arkadaşlar.
Hadi izleyelim bakalım ne, ne zaman açacak.
Kutuya basıyorum arkadaşlar. Gerçekten gidiyor bu sefer.
Aç ulan aç.
Arkadaşlar şu an gerçekten acayip şanslısınız bu anı gören kardeşlerim. Ee, ekran kaydı almayı unutmayın kardeşlerim. Haydi. Basıyorum. Basıyorum. Basıyorum.
Aç ulan aç.
Basıyorum. Aç ulan aç. Hemen lan ne Bas. Arkadaşlar şu an mouse ekranda bir tuşa basıyoruz ve açılıyor.
Adam hadi hadi.
Arkadaşlar abone olup like atan kardeşlerim lütfen bir yazsın çete seri şekilde.
Arkadaşlar iki saattir
Ben de basayım o arada. Haydi arkadaşlar. Bas.
adamın boğazı şey olmuştur iki saatte.
Bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Acayip oldum.
Bas ulan bas.
Acayip oldum arkadaşlar. Şu an acayip oldum. Kutu gidiyor çünkü. Şu an
Bas ulan bas.
nasıl? Aç ulan aç. Ve gidiyor kutu. Ve basıyorum ve ve kutu gidiyor.
Bas bas.
Kutu gidiyor ve ve basıyorum ve arkadaşlar ve şu an kutu gidiyor.
Bas. Oy.
Kutu şu an gidiyor arkadaşlar. Basıyorum ve ve bas ve bas.
Hatta şuradan hemen göstereyim ben. Hah.
Arkadaşlar kutu gidiyor. Acayip heyecanlandım.
Gitsin gitsin.
Şu an kutu gidiyor çünkü acayip heyecanlandım.
Hadi gitsin.
Emba geliyor arkadaşlar.
Gitsin.
Ekran kayıtlarını alın.
Gitsin.
Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Ve kutu gidiyor arkadaşlar.
Hadi ya.
Kutu gidiyor. Şu an acayip heyecanlandım arkadaşlar.
Bak arkadaşlar ses kalması varsa özür dilerim.
Şu an çünkü kutu gidiyor arkadaşlar.
Bak arkadaşlar canlı. Bak canlı diyor sol altta.
Basıyorum ve ve mouse ekranda arkadaşlar.
Bas.
Gördüğünüz gibi mouse ekranda arkadaşlar.
Hani lan?
Basıyorum ve bas bas bastım.
Mouse yok. Senin o kadar bokunu nereden çıkıyor bokunu siktiğime? Bırak videodaydım ha. Tamam hadi bakalım. Oo, geliyor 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 geliyor.
Nefesim bitti lan. Basıyorum arkadaşlar.
Ulan saat kaç olmuş bak.
Basıyorum. Artık kutu gidiyor arkadaşlar.
Adam iki saat on dakikadır basıyorum.
Yüklenin. Yüklenin chat'e arkadaşlar. Seri şekilde bir yazın kutuyu açalım. Bas yazın kutuyu açalım arkadaşlar.
Bas bas. Bakın sağ altta şey var bak.
Chat'e seri şekilde yüklenin. Geri sayımı da başlatın arkadaşlar.
Sağ alttaki chat'e bakın ne yazıyorlar.
Chat'e seri şekilde yüklenip geri sayımı da başlatın arkadaşlar.
Sahneye katılıyorum bas.
Haydi arkadaşlar.
Bas lan.
Acayip çıldırdım çünkü kutuyu açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Acayip çıldırdım çünkü kutuyu açıyorum arkadaşlar. Kutu çünkü açılacak arkadaşlar.
Aç lan aç.
Chat'e seri şekilde bir ya da bas.
Aç ulan aç.
Aç ulan aç. Kutu artık gidiyor.
Açıyor. Açıyor.
Kutu artık gidiyor arkadaşlar.
Aç.
Kutu artık gidiyor ve basıyorum.
Gitsin. Bas.
Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Basıyorum, basıyorum, bas, bas, bas.
Bas. Bas. Bas.
Arkadaşlar bas, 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 bas.
Bas lan hadi bas.
Arkadaşlar Açıyorum. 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 Sayımı da başlatın. Haydi arkadaşlar. Ondan geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi çok hızlı şekilde geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Şu kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar şu kutuyu artık açalım. Geri sayımı da başlatın. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar.
Başla.
Geri sayımı da çok hızlı bir şekilde başlatın arkadaşlar.
Hadi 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 aç aç. Bırak git başka yerde oyna.
Haydi gözünüzü seveyim arkadaşlar.
Çok yavrum.
Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar.
Aç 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 aç.
Kutuyu artık açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar.
Maksat.
Kutuyu artık açıyorum. Arkadaşlar mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor. Bu arada arkadaşlar siyah ya da mavi bir renk söyleyin arkadaşlar. Bana seri şekilde bir renk yazın arkadaşlar.
Lan hadi.
Çok seri şekilde bir renk yazın.
Neden böyle oluyor?
Çok seri şekilde bir renk yazın. Haydi arkadaşlar çok seri şekilde siyah ya da bas.
Şimdi bak yirmi üç elli altıya durduruyor.
Bas.
Bas. Hadi lütfen bas.
Bak gitti. Açıyorum.
Hani bas, aç aç.
Açıyorum.
Açsana be adam ya, aç aç.
Açıyorum kutuyu. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar kutuyu artık açıyorum.
Aç aç. Evet arkadaşlar hala açmıyor.
Açıyorum.
Yanında da Burak da var bu arada.
Aç.
Merhaba arkadaşlar.
Aç. Açıyorum arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar açmıyor ya. Dur sus. Aç ulan aç.
Açıyorum. Aç ulan aç. Sıkıldım. Açmak istiyorum. Haydi arkadaşlar.
Aç aç. Saate bak.
Emba'nın şerefine kutuyu açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Sen Emir çıkmıyormuş. Ne gülerim ben.
Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Aç. Açıyorum.
Gıcık oldum. İki saattir bak buradayım.
Açıyorum. Açıyorum.
Şurada televizyonda da maç var.
Açıyorum. Açıyorum.
Bir yandan onu izliyorum.
Aç.
Bir yandan şey yapıyorum.
Açıyorum. Ve ve
Bir yandan böyle yapıyorum. Arkadaşlar bak bir yandan televizyonda maç var.
açılıyor. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Çok seri şekilde açıyoruz.
Bir yandan televizyonda maç izliyorum. Bir yandan da bunu yapıyorum. Şimdi maç bitecek.
Açıyoruz. Bakarsınız arkadaşlar. Bu arada Emba'nın çıkmayacağını düşünenler kesinlikle ayrılmasın.
Arkadaşlar Milan Torino son altı turu Hakan Çalhanoğlu oyunda.
Onları bir kapak edeceğim arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz.
Durum sıfır sıfır elli beşinci dakika. iki saat oldu bak. Maç sıfırdayken ben bu adamı izliyordum.
Açıyoruz. Kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Bir çıktım videoya başlayayım dedim şu adamı göstereyim diye.
Açıyorum. Açıyorum.
elli beşinci dakika olmuş yemin ederim.
Açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz kutuyu.
Aç. Aç. Aç.
Haydi arkadaşlar.
Aç. Aç.
Ben bu ana bakamayacağım.
Aç. Aç.
Ne çıkarsa siz bana sonra söylersiniz arkadaşlar. Ben bu ana bakamayacağım.
Robot mu lan? Hep böyle diyor yalnız Burak değil mi?
Açıyorum.
Ne?
Açıyorum. Basıyorum.
Hep açıyorum basıyorum diyor.
Basıyorum.
Ama hiç olmuyor.
Basıyorum.
Bas. Bas. Arkadaşlar şu an açıyor.
Bas ulan bas.
At ulan at. Bas.
Arkadaşlar bu adam hala bas bas yapıyor. Bak saat sıfır sıfır bir oldu. sıfır sıfır bir oldu.
Bas. Bas.
Şimdi maç izliyor. Bırak maçın sesini kıs. Videoya geçiyor şimdi.
Bas.
Bırak maçın sesi. Aha ne oldu? Takıldı. Takıldı. Ben hemen şuraya geçeyim. Arkadaşlar. Bak sola bak yeter.
Bas. Artık kutu açılıyor.
Uf falan.
Haydi.
Çıkıyorum.
Arkadaşlar abone olup like atanlar bir yazsın. Abone olun, açalım artık arkadaşlar.
Basmayan dostlarım aynen.
Haydi artık abone olun, kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar.
Ulan.
Artık abone olun, kutuyu açalım canlarım.
Abone toplamak için yapıyordu lan.
Haydi arkadaşlar.
Brawl Stars, hello, I'm Tencher, I'm Brawl Stars team.
Gözümü kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim.
et cetera et cetera.
Basıyorum. Basıyorum.
Bas!
Bas. Bas. Açıyorum. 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 Açılıyor ve kutu açılıyor artık arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Seri şekilde abone olup like atanlar bir yazsın bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam, video bu kadar olsun. Adam açacak gibi değil.
Çok seri şekilde kutu artık açılıyor kardeşlerim.
Yine açacak gibi değil. O yüzden biz şimdi videoyu bitireyim ben.
Artık açıyoruz arkadaşlar kutuyu ve basıyorum, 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 bas, bas.
Sonra başka bir video çekerim. Haydi görüşürüz.